Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere gemi yapma oyunda nasıl kaykay yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi de bununla para da kasılabiliyor. Güzel kaykay yapıyorsunuz. Böyle ayağımdaki kaykay böyle para kasılabiliyor. İstiyorsanız sona gidelim şimdi 2 dakikada. Aynen, hop sona gidelim. Güzel oluyor arkadaşlar. Siz de yapmayı <gasps> yapın bence. Güzel oluyor. Bir de altındaki bloğu ne kadar sağlam yaparsanız <gasps> o kadar kırılmıyor. Bir de bu haritaları kolaylıkla geçebiliyor arkadaşlar. İşte en nefret ettiğim harita. Heh, tamam. Hadi bakalım. Hop. Şimdi ballı harita ve bitti oyun. Aynen. Bitirdik böyle arkadaşlar. Sona da gidebilirsiniz. İstediğiniz yapabilirsiniz. İnsanlar da trollüyor. Çok ses geldi burada. Aynen. Şöyle inelim, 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 inelim. Aynen, burada ise su şöyle iniyorsunuz. Evet, indikten sonra bu kadar. Ve altınızı alıyorsunuz arkadaşlar, bu kadar. Tamam. İşte böyle alıyorsunuz arkadaşlar altınızı. Altın falan biriktirebilirsiniz. Taktik falan işte bunu kullanabilirsiniz. <clears throat> Şimdi yapılısına geçelim. Bu arada pardon arkadaşlar öksürdüm diye. Şimdi yapılması arkadaşlar. Şimdi alıyorsunuz elinize böyle bir tane bloğ. Aldıktan sonra arkadaşlar fark etmez, istediğiniz blokta yapabilirsiniz. Bir tane şöyle böyle benim yaptığımın aynısını yapıyorsunuz. Şöyle arkadaşlar. Ah, tamam. Şöyle şöyle. Aynen. Tam bunun aynısını yapıyorsun arkadaşlar. Kaykayınızı hangi blok yapacaksınız onu koyuyorsunuz. Ben bu sefer bundan yapacağım kaykayımı. Aynen, koyduktan sonra arkadaşlar, bu arada metreye ihtiyacınız var. Bu kadar pahalı zaten bu da. Gözükmüyor ama onu kesinlikle almanız lazım, yoksa yapılmıyor. Şimdi böyle alıyorsunuz arkadaşlar. Bunu şöyle küçültüyorsunuz. Şöyle biraz daha. İstediğiniz küçüklükte yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben evet, böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Bunu alıp böyle uzatıyorsunuz şuraya kadar. Uzattıktan sonra böyle bir görüntü olması lazım. Olduktan sonra bir de bu arkadaşlar, bir de metre ve tornavida lazım. Bu kadar. Başka bir şey lazım değil arkadaşlar. Onlar olduktan sonra yapabiliyorsunuz. Tornavidamızı alalım. Şimdi bunları görünmez yapıyoruz arkadaşlar, aşağıdakileri. Aynen, görünmez yapalım. Sonra bir güzel görünmez yapalım.
Yaptıktan sonra arkadaşlar böyle hop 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 hop. Kaykayınız şu anda hazır. Ama bir tane bir şey eklemeniz lazım gitmek için. O da böyle su alayım ben. Su yaratıcıyı. Evet. Şimdi gitmek istediğiniz böyle su lazım arkadaşlar. Bir de son 50 altın lazım arkadaşlar. Bir de 50 altın aldıktan sonra bitti. Metre ve tornavida ve 50 altın 50 altınız varsa yaptınız. Sonra da bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bunu düzlüyorsunuz böyle. Şuraya lan ah kamera büyüdü, bir şey oldu kameraya. Heh, düzeldi, tamam. İşte arkadaşlar bunu alıyorsunuz böyle. Su tepedeki var ya böyle tepeye bakan. İşte ona tıklıyorsunuz, böyle oluyor. Böyle koyuyorsunuz bunu. Koyduktan sonra balçık bloğunuz lazım arkadaşlar. O zaten o balçık bloğunu nasıl alınacağını çekeceğim arkadaşlar. Bir de o balçık bloğu sudan alınıyor. Su görevden alınıyor. Su görevden arkadaşlar. Gördüğünüz gibi su görevden alınıyor. Zaten bunu da göstereceğim arkadaşlar şimdi. Hop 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 hop. Aynen. Şimdi yağımızı alalım. Yağ nerede? Yağ nerede? Yağ nerede? Aynen yağ. Ya öyle öyle ya. Neyse ben arkadaşlar yağı bulup geliyorum hemen. Buldum arkadaşlar. Bunu aldıktan sonra şöyle yerleştiriyorsunuz. Vücudunuzu böyle böyle yerleştiriyorsunuz. Tekrardan göstereyim. Böyle karakterinizin gözünden bakıp böyle şöyle yapıyorsunuz. İstediğiniz yere de bakabilirsiniz. Şöyle şöyle. Ben böyle yapacağım. Böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz yönü de bakabilirsiniz. Şimdi böyle bu yağ bloklarını da şöyle aşağı yerleştiriyoruz. Bir şey oldu. Su, ben direkt yapmaya alayım. Evet tamam. Şimdi bunu ise tornavidayla görünmez yapacaksınız arkadaşlar. İstiyorsanız yapabilirsiniz. Şimdi ise tornavidamızı alalım. Şunları görünmez yapalım. Aynen arkadaşlar bakın şimdi görünmezimiz oluyor. Aynen oldu. Evet arkadaşlar bunların hepsini yaptıktan sonra kaykayınız hazırdır. Bakın kaykayınız hazır artık. Uhu, artık istediğiniz gibi para kasabilirsiniz arkadaşlar. Kaykayınız hazır oluyor. Ama birazcık kontroller zor tabii. Böyle animasyonumuz değişikse zor yapılıyor. Ama yine de kasılıyor para. Bakın arkadaşlar böyle uhu. Hızlıca kaykayınızı böyle döne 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 de para kasabilirsiniz işte arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, altınımı da alayım şöyle, evet. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Abone olup like etmeyi unutmayın. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like etmeyi unutmayın. Güle güle, sizi seviyorum. Nerede? Heh arkadaşlar şöyle güle güle arkadaşlar. Sizi seviyorum. Abone olup like etmeyi unutmayın. Güle güle.